Merhaba arkadaşlar, ee, ben Ali Turan. Ee, bugün yine bir video ile karşınızdayım. Ee, bilgisayardan D N S ayarlarını değiştirmeyi öğretmiştim size. Bir de dedim bir telefondan bir etkinliğimiz olsun. Ee, bir telefondan video çekeyim dedim. Ee, ben hiç uzatmadan videoya geçeyim. Buradan Wi-Fi'ye giriyoruz. Wi-Fi açayım, kapamıştım, biri mesaj mesaj atması falan diye. Neyse. Wi-Fi'nin üzerine basıp tutuyoruz. Ba- bağlandığımız adı, ağın, bak yine biri mesaj attı. Adı, ağı değiştir diyoruz. Burada gelişmiş seçenekler normalde kapalı. Gelişmiş seçeneklere bir tik atıyoruz. Burada I P ayarlarında normalde D H C P yazıyor. Onu statiğe çeviriyoruz. Sonra aşağı inelim. D N S'leri e, Google'un D N S ayarlarını yapın yine. sekiz nokta sekiz nokta sekiz nokta öyle. E, D N S ikide sekiz nokta sekiz nokta dört nokta dört. Bunu kaydet dediğimizde Wi-Fi'yi kapatıp geri açın. E, böyle yapınca hem e, ağ bağlantınız e, böyle yapınca e, normalde ağ bağlantınız kesiliyordur böyle benim. Bende çok oluyordu mesela. Bir tek bende değil. Abimde falan hep ağ bağlantısı kesiliyordu. Mecbur modemi resetlemek zorunda kalıyorduk. Bunu yapınca düzelir. Hem ağ bağlantınız kesilmez hem istediğiniz siteye e, istediğiniz gibi giriş yapabilirsiniz. Neyse. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bu videoların gerçekten devamı gelecek. Hem siz faydalanın hem ben faydalanın diyecektim. Ben faydalanamıyorum yani. Hep size faydam olsun diye. Neyse, iyi akşamlar herkese.